Avengers Doomsday filminin X-Men fragmanı da yayınlandıktan sonra merak edilen çok sayıda detay ortaya çıktı. Bunlardan en önemlisi ise şu anda Marvel'a göre hangi tarihte olduğumuzdu. Normalde Marvel filmleri vizyona girdikleri tarihle aynı dönemi anlatıyordu. Avengers Infinity War filmine kadar durum aslında böyleydi. Ancak Avengers Endgame filminde beş sene zaman atlaması yaşanınca her şey bir anda değişti. iki bin yirmi beş yılında vizyona giren iki Marvel filmi de iki bin yirmi yedi yılında geçiyordu. Fantastic Dörtlü filmi ise retrofütüristik bir dünyada geçiyor. Aslında her evrende aynı zaman dilimi geçerli değil. Şu anda M C U'da iki bin yirmi yedi yılındalar ve Doomsday filmi iki bin yirmi sekiz yılında geçecek. Eğer buna göre hesaplayacak olursak iki bin yirmi sekiz ve iki bin yirmi dokuz yıllarında zaten dünya on bin beşte, yani X-Men evreninde hiçbir mutantın kalmamış olması gerekirdi. Bu nedenle evrenler arasında zaman farkı vurgusu sürekli yapılmaya devam edecek. Ama Marvel sinematik evrenine göre iki bin yirmi sekiz yılı zaten kıyamet günü oluyor. Bu da Iron Man'in ilk ortaya çıktığı tarihten yirmi sene sonrasına tekabül ediyor. Peki X-Men evreni şu anda hangi yılda? Sızdırılan fragman üzerinden yorum yapacak olursak X-Men evreninin hangi yılda olduğunu tahmin edemeyiz. Çünkü fragmanda yer alan savaş sahnesi çok daha öncesini anlatıyor olabilir. X-Men ekibinin nasıl dağıldığını ve kimlerin öldüğünü gösterecek gibiler. Hatta bir noktada Charles ve Magneto tamamen dağılmış durumda olacak. Avengers Doomsday filmi ise bu toparlanma sürecine odaklanacak gibi görünüyor. Ancak yine de X-Men'in sonu bu evrene göre yorumlayacak olursak defalarca kez değişti. En son değiştirilen gerçeklik iki bin yirmi dört yılına kadar geçerli sayılıyordu. Yani Wolverine'in Days of Future Past filminde değiştirdiği gelecek ve Logan filmi kanondu. Bu durumda Deadpool and Wolverine filminden beş sene sonra Dünya on bin beşte yaşayan orijinal Wolverine ölecekti. Ancak Deadpool ve Wolverine filmine göre konuşacak olursak T V A içinde gruplaşan bir takım kişi evrenin yok olmasını beklemek istemiyordu. Bu nedenle zamanı geriye doğru parçalayacak bir sistem geliştirdiler. X-Men evreninin geleceği iki bin yirmi dört yılına kadar silindi ancak Deadpool ve Wolverine sayesinde zaman çizgisi yeniden yazıldı. Yani bu durumda Logan filmi tamamen geçersiz kaldı ve Logan filmine kadar son beş senede yaşanan her şey reboot yedi. Yine de bu evrene dair bazı önemli şeyler hala devam ediyor. Essex şirketinin mısır şurubuna kattığı mutasyon parçalayan genetik ilaçlar gibi. Bu nedenle çoğu mutant güçleri üzerindeki hakimiyeti kaybetmeye başladı ve yeni nesil mutantlar doğmuyordu. Her ne olursa olsun X-Men sinematik evreni şu anda bazı Twitter senaristlerinin uydurduğu durumda da değil dostlar. Yani X-Men logosunun kırmızı veya siyah olmasına takılanlar olduğunu gördüm. Bunun çok daha kötü bir X-Men'e ait olan gerçeklik olduğunu falan söylüyorlardı. Neymiş efendim? Bu dünyada X-Men ve diğer tüm mutantlar insanlara üstünlük kurmuşlar. Ve bu varsayımda bulunmalarının tek sebebi Charles'ın üzerindeki X-Men logosunun kırmızıyla siyah renkte olması. İyi de çizgi romanda orijinal X-Men kostümlerinde de bu X-Men logosu zaten böyle değil miydi? Hatta X-Men doksan yedi animasyon dizisinde bile bunu kullanıyorlar. Yani adamlar sırf çizgi romanlara uygun kostümler tasarladılar diye niye X-Men ekibi bir anda kötü olsun ki?
Aksine Logan filminde şunu öğreniyoruz. Wolverine'in değiştirdiği gerçeklikte X-Men ekibi zaten orijinal kostümleriyle bir sürü göreve çıkmışlar. Hatta bazı kişiler X-Men ekibinin maceralarını çizgi romana çevirmiş. Olaya bu açıdan baktığımızda defalarca kez değiştirilmiş X-Men sinematik evreni bir kez daha değiştirildi. Bu doğru ama hala bu evrende bir Wolverine daha olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Unutmayın ki X-Men sinematik evreninde Logan ve Charles'ın bitik durumda olmasının sebebi aslında Essex şirketiydi. Deadpool ve Wolverine'in değiştirdiği bu beş yıllık süreç bile çok büyük bir etkiye sahip. Zira X-Men sinematik evreninde iki bin yirmi üç yılında Wolverine ve Charles böyle gözüküyordu. Düşünsenize, iki bin yirmi üç yılında böyle gözüken iki ana karakter sırf gıdalarına karıştırılan mutant baskılayıcılar yüzünden perişan hale gelmişlerdi. Şimdi de kalkmış bazıları diyor ki burada saçlarının yanları hafif beyazlamış olan orijinal Logan Wolverine abimiz ölmüş. Yahu bu adam sizce eğer mutasyonu baskılanmasaydı altı sene içerisinde ölecek gibi duruyor mu? Deadpool ve Wolverine filmindeki ayyaş Wolverine bu adamdan daha yaşlı olmasına rağmen genç görünüyordu. Çünkü iki binlerin başından beri Essex şirketi mutasyonu baskılayabilmek için gıda pazarını kullandı. Yoksa bizim Wolverine abimiz daha çok şeyler yapardı. İnsanların bir anda daha hızlı ve çevik Wolverine görünce gerçek Wolverine'i unutmasına hiç anlam veremiyorum. Bazıları bu olaya ikisi de Wolverine işte ne fark eder diye bakıyor. Ama şunu düşünmeniz lazım. T V A tarafından bulunan Wolverine ileride büyük göreve katılacak kişiler arasında. Wolverine T V A ekibiyle ve hatta Tobey'nin Spider-Man ile birlikte görev yapacak. Bu sırada X-Men evreninde orijinal Wolverine'in yer alması sizce de mantıklı olmaz mıydı? Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Nedense içimden bir his Marvel'ın bile gerçek Wolverine'i unuttuğunu söylüyor. Unutsalar bile mutlaka bir kılıf uydururlar. Neden mi? Çünkü varyant Wolverine'in en büyük pişmanlığı neydi? X-Men ekibi çok zorlu bir görev sırasında ölmüştü. Wolverine ise orada değildi ve bunun pişmanlığını yaşıyordu. Belki de bu pişmanlık sahnesi aslında X-Men teaserında gösterilen sahne olabilir. Farkındaysanız Sentineller direkt olarak Xavier malikanesine saldırıyorlar. Ve bu sırada Cyclops bir anda kafayı yiyor. Bu reboot olaylarından sonra bizim orijinal Wolverine de X-Men ekibini terk etmiş gibi görünüyor. Belki de Sentinel saldırısında o da ölür, yani bilemiyorum ama sonuç olarak X-Men ekibinin büyük bir kısmı Sentinel saldırısında ölecek. Yani sonuç olarak filmde orijinal dünya on bin beşte yaşayan Wolverine yer almazsa bile mutlaka buna uygun bir şeyler uyduracaklardır. Umarım yer alır çünkü iki Wolverine'in de farklı görevleri var. Son olarak değişen gelecekse T V A'in gördüğü şeyler oldu. Marvel filmlerinde T V A aslında Avengers Doomsday filmine kadar neler yaşanacağını biliyordu. Loki'nin elinde her türlü alternatif senaryoya uzanan dallar bulunuyor. Yani gelecekte Avengers'ı, X-Men'i veya T V A'yi bekleyen kaderi Loki'nin bilmeme ihtimali yok. Loki ve T V A yalnızca Doomsday'den sonrasını bilemezler.
Çünkü Doomsday'den sonra zaman diye bir kavram kalmayacak. Ancak Doomsday'e kadar kimlere ihtiyaçları olacağını gayet iyi biliyorlar. Zaten Deadpool'u istemelerinin sebebi de aslında buydu. Deadpool bu işin her kısmında yer alacak bir karakter değil. Final savaşından önce ise mister Fantastic'le savaştığı bir sahne gösterecekler. Deadpool, Reed Richards'ın içinden geçecek. Zaten sinemalarda yayınlanmayı bekleyen son tanıtım fragmanı Wakanda, Talokan ve Fantastic Dörtlü üzerinden ilerleyecek. Ek olarak birkaç Avengers üyesini daha gösterecekler. Son yapılan haberlere baktığımızda maalesef ki gerçek Avengers Doomsday fragmanı sekiz Şubat'ta yapılacak Super Bowl'da yayınlanacakmış. Tamam, şimdi elimizde dört tane teaser var ve bunları birleştirince de bir fragman ediyor diyebilirsiniz. Ama sonuç olarak fragman dediğimiz şey kimler geri dönecek sorusunun cevabı olmamalı. Fragman demek filmde bizleri bekleyen hikaye hakkında merak uyandırıcı bir anlatım sağlamalı. Zaten Marvel hep aynı şeyi yapıyor. Genelde büyük projelerinin fragmanlarını Super Bowl'da yayınlıyorlar. Yani sekiz Şubat gerçek fragman tarihi oldu. Şu anda bizleri ilk dört teaser'da nelerin beklediğini az çok biliyoruz ancak Kore sınıflandırmasında beşinci bir teaser daha planlanmış ve bir dakika beş saniye uzunluğa sahipmiş. Bu noktada sorumluluk kabul etmiyorum ama bilginiz olsun diye sizlerle de paylaşmak istedim. Acaba beşinci teaser Doktor Doom'u gösterecek olan fragman olabilir mi? Yorumu sizlere bırakıyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.